Bugün sizlerle birlikte Y K S iki bin yirmi beş yerleştirme sonucuma bakıyoruz. Hemen T Y T Türkçe ile başlayalım. otuz beşe beş, sosyal bilimler on yediye bir, temel matematik otuza iki ve fen bilimleri on sekize iki gelmiş. Bununla birlikte yerleştirme T Y T sıralamam on iki bin dört yüz yetmiş iki. A Y T kısmına geçelim. Ben sayısaldan girdim. A Y T'ye sayısalcıya göre matematiğim biraz düşük. yirmi altıya on dört, fizik on üçe bir, fiziği severim. Kimyam on bire iki. Ufak bir ezan arasından sonra tekrardan geldim. En son biyolojide kalmıştık. Biyolojide dokuza iki. Bununla birlikte sayısalda yerleştirme sıralamam kırk bin beş yüz yetmiş. Bu sıralama ile nereleri yazdım, nereleri tercih ettim, nereye gittim? Acaba başka videoda görebilecek misiniz bilmiyorum, çeker miyim? Ee, <clears throat> O B P'm ise söylüyorum. O B P'm ise dört yüz yetmiş üç O B P, diploma notu doksan dört nokta yedi yüz otuz beş. Başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.